Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
<laughs> Aday gösterildiğiniz bir süreç. Gong herhalde ya çaldı ya çalacak, başlayacak. Ee, önce şirketi ve sizi tanıyalım. Nereden geliyorsunuz ve ünvanınızı lütfen.
Tabii ki. Ee, Mars Lojistik İnsan Kaynakları Direktörüyüm Nihal Kansu ben. Ee, biz uluslararası nakliyat ve taşımacılık yapan bir büyük bir grubuz. Ee, ben de bu grubun insan kaynakları süreçlerinden sorumlu lider olarak görev yapıyorum.
Harika, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Şimdi böyle büyük grup, lojistik falan filan deyince tabii direkt pandemi, pandemi sonrası değişiklik, bir de dünyadaki savaşlar, kapanmalar, havayolu ayrı kapandı değil mi? Yok Süveyş'e gemi sıkış, şey sıkıştı, bir tane o durdu falan, çokça dinlediğimiz hikayeler bunlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Dolayısıyla böyle lojistik deyince bir irkiliyor <laughs> sanki insan. Bir de İK yirmi birinci yüzyıl neler oluyor ve yirmi birinci yüzyılda insan kaynakları yöneticileri, liderleri neyi farklı yapmalı, hangi özellikleri olmalı? Ne düşünüyorsunuz?
Peki, şimdi çağ o kadar hızlı ilerliyor ve gençlerle çalışıyoruz.
<laughs>
Biz dört nesil beraber çalışıyoruz.
Hmm. Oh, şahane.
Ee, o yüzden hani her e, nesildeki çalışma hayatındaki şu an mevcutta olanlar ve geleceklere hazırlanan bir lider olmalı bir kere ya da İK profesyonelleri.
<laughs> Hmm, süper. Hmm.
Sadece şu anki mevcudiyet değil, amacımız zaten içinde olduğumuz grubu önümüzdeki yıllara da taşımak olduğu için e, herkes de söylemiştir benden önce eminim.
Hı hı.
Bir kere dinleyen olmalı. Çok iyi dinleyen <laughs> olmalı.
Dinleyen çok tekrar etti mi bilmiyorum ama çok önemli. Bir koç olarak bence fark yaratan kısım.
Evet, evet, evet. Dinleyen olmalı.
Hı hı.
Onlara alan açan olmalı.
Hı hı.
E, trendleri takip eden değil, trend yaratacak bir ekiple beraber çalışan e, ve vizyonunu geniş tutarak, e, işte yapay zekalar konuşuyoruz, insan ve kültür konuşuyoruz ama ben biraz daha farklı bir şey söyleyeyim e, burada.
Hı.
E, biz çeşitlilik, eşitlik ve kapsayıcılık tarafında e, çok ciddi ben görev alıyorum ve liderlik yapıyorum şirketimde.
Süper. Hı hı. Hı hı.
E, bu konuyla ilgili hani hep çeşit, eşitlik deyince kadın erkek eşitliği gibi geliyor ama aslında bu demek değil.
Hı.
Hani biz işte dilimizden tutun da e, süreçlerimize, prosedürlerimize, konuşmamıza, çevremize her türlü noktada bütün insanların eşit haklara sahip olduğu, kapsayıcılık içinde olduğu bir dünyada tüm renkleriyle, tüm inançlarıyla, tüm duygularıyla gelecek yeni nesli bir sonraki nesillere aktaracak biz lojistik şirketiyiz.
Hı. Hı.
Dünyayı taşıyoruz. Dünyayı taşırken ekibimizi de taşımak en büyük amacımız.
<laughs> Taşıyıcı. Hı.
O yüzden bence diğer bir sürü özelliği var tabii ki İK liderinin ama en önemli özelliği hem gerçekten dinleyecek, alan açacak, ilham verecek ve Her şekilde eşitlik, çeşitlilik ve kapsayıcılıkla tüm insanlarını kapsayacak, kucaklayacak.
Valla o kadar gülümseyerek anlatıyorsunuz ki hiç zor değilmiş gibi <laughs> görünüyor buradan. Var mı bu konuda projeler, altını çizmek istediğiniz bir etkinlik? Bir
Biz yaklaşık pandemide başlamıştık aslında eşitlikle ilgili noktasına.
Hı hı. Hı hı.
Cinsiyetin eşitliği yoktur sloganıyla başladık.
Hı hı. Güzelmiş.
Sonra insanları alıştırıyorsunuz Müge Hanım. Yani böyle bir direnç var. İşte düşünseler bile müşteri ne der, tedarikçi ne der diye bakıyorlar.
Hı.
Ben de diyorum ki korkmadan, bizim topluma karşı sorumluluğumuz bu. Ee, insanlarımıza bir şeylerle ilgili onları teşvik etmeliyiz ve arkalarında olmalıyız ki hiçbir kimse dışarıda kalmasın.
Hı. Süper, harika. Kolay gelsin ve başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Görüşmek üzere.
Beni davet ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
<laughs>